HEDEF İTÜ serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Bugün 6 Aralık Cumartesi. 8 gibi uyanıp 1 saat kadar birinci dereceden denklem sorusu çözdüm. 39 tane çözebilmişim. Hızlıca bir kahvaltı yapıp sosyal denemesi çözdüm. Rutinlerime bunu ekleyebilsem çok güzel olacak. Çünkü biz sayısallar için sosyal beleş net. Ben de o yüzden haftada 2 ya da 3 kere sosyal denemesi çözmek istiyorum. Geçen gün Sefaköy İşte'ye gittiğimde ablaya sormuştum, bana bunu önerdi. Ben de hemen kaptım ve bugün çözdüm. Her denemenin başında analiz sayfası var. Süper bence. Bir de video çözümlü. Direkt QR okutunca çözüme yönlendiriyor. Ve ben de denemeden hemen sonra analizlerini yaptım. Ve bayağı iyi çözümleri. Eğer siz de sosyal denemesi arayışındaysanız tavsiye ederim. Sonra İlaylatte ile buluşmak için hazırlandım. İlayda ile buluşup Bakırköy'e geldik. Kitap alacakmış. Daha sonrasında onu Aquaflora'ya götürdüm. Hazır hava güzelken biraz sahil havası alıp kahve içtik. Ona biraz daha Florya'yı gezdirdim. Çok beğendi. Toplam 15.000'den fazla adım atmışız. Daha sonra onu yurduna, pardon koğuşuna yolcu edip eve geçtim. Eve gelir gelmez AYT fizik çalışmaya başladım. Bugün AYT fiziğe başladım. 3 video izleyip 62 soru çözdüm. Biraz tatlı alıp AYT matematik çalıştım 1,5 saat kadar. Türev çalıştık. Sonra da 30 dakika kadar TYT biyolojiden 42 soru çözdüm ve TYT biyoloji tamamen bitti. 30 tane yamuk sorusu çözdüm son olarak. Günü 7 saatle kapatıyorum. Serinin devamı için beni takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. İyi çalışmalar.